Türkiye'nin Akdeniz'e kıyısı 1577 kilometre. Sadece Antalya'nın 640 kilometre sahil şeridi mevcut. Bu bölgede 400'ü balık olmak üzere toplam 665 tür deniz canlısı bulunuyor. Kıyıdan 3 mil açıkta 200 metreden 900 metre derinliğe kadar ticari olarak trol avcılığı yapılıyor. Akdeniz Üniversitesi canlı türü ve popülasyonlarını yıllardır izliyor. Su Ürünleri Fakültesi kendine ait araştırma gemisiyle denizin farklı nokta ve derinliklerinden canlı numuneleri alıyor. 27 metre uzunluğunda tam donanıma sahip Akdeniz Su Gemisi, 15 kişilik mürettebatla Antalya açıklarında bilimsel araştırmalar yapıyor. TRT Haber ekibi o çalışmalardan birini görüntüledi. Antalya Limanı'ndan demir alan gemi, saatlerce süren seyrin ardından ağlarını derinliklere bıraktı. Yaklaşık 2 kilometre uzunluğundaki halatlara bağlı trol ağı, denizin metrelerce derinliğini süpürüyor.
Kıyıya yaklaşık 14 mil uzaklıktayız. Trol ağları 600 metre derinliğe atılıyor ve 1 saat kalan ağlar şimdi çıkartılıyor.
Şu anda bulunduğumuz sular Türkiye karasularının dışında uluslararası sular olarak tanımladığımız yerler. Bu alanlar önemli alanlar. Çünkü birçok derin deniz türünün ebeveynlerinin bulunduğu alanlar. Buralar üreme ve yumurtlama alanları olarak kullanılıyor.
Deniz canlıları türüne göre ayrılıyor. Balıkların tek tek ölçümü yapıldıktan sonra ise incelemeye alınıyor.
Bütün bilimsel analizler tek tek kayıt altına alınıyor. Geçmişin verileriyle gelecekte atılması gereken adımlar için yol haritası çıkarılıyor.
Genelde çalışmalarımız projede yapılan balığın, yani hedef tür neyse ona yönelik çalışıyoruz. Kullanmadığımız balıkları denize atıyoruz. Eğer numunelik bir balık varsa laboratuvara gidecekse onlar tekrar laboratuvara gidiyor.
Araştırma yapılırken her 100 metre derinlikte ağ atılıyor.
Bu alanların en önemli türü aslında kırmızı karidesler. Ülkemizde yakalananların büyük bir çoğunluğu özellikle İtalya ve İspanya'ya ihraç ediliyor. Berlam türümüz var gördüğünüz. Yine aynı familyanın başka bir türü olan gelincik türü var. İskorpit, derin su iskorpiti türlerimiz var. Derin su pisisi türü var. Yine aynı zamanda bu derinlikte de yaklaşık bir 3-4 tane de derin deniz köpek balıkları çıkıyor, kıkırdaklı balıklar çıkıyor. Bunlar da hassas türler.
Antalya Körfezi yüzey alanı olarak Türkiye'nin sayılı büyük körfezlerinden biri. Bilimsel çalışmalar son 10 yılla kıyaslandığında ne yazık ki balık türlerinde ve popülasyonlarında %50'den %99'a kadar ciddi azalmalar kaydediliyor. Bu azalışlar avlanması yasak olan türleri de etkiliyor.